<laughs> Zeynoş sen ne yapıyorsun?
Abi abi.
Abini mi sallıyorsun? Ay düşeceksin. <laughs> Ama sen onu sallayamazsın ki. Bakın salıncağımıza arkadaşlar.
Ben de bineceğim. Çekil. Ben de bineceğim çekil.
Ay düşeceksin.
Ben de bineceğim.
Sen binmeyi bilmiyorsun ki.
Tamam sen de bin.
Anne bak bak.
Anne, anne.
Zeynoş. Bak bahçeden çilek ve salatalık topladım. Peki sen hangisini seçeceksin? Salatalık mı yoksa çilek mi?
Çilek.
Evet Zeynoş çilek canavarı arkadaşlar. Çileği çok sever. Yusuf Arda?
Anne kazıp ağaç çekeceğim.
Ne yapıyorsun ya?
Kazacağım burayı ağaç çekeceğim.
Hii, Yap böyle kazma. Hayır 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 sen yapamazsın. Bak kendine vurursun onu yanlışlıkla.
Ya bak.
Bırak onu anneciğim. Bırak o senin için çok tehlikeli bir şey. Hadi anneciğim. Bırak.
Anne ben buraya ağaç çekeceğim valla kusura bakma. Hı hı.
Allah Allah. Ay Zeynoş o ellerin hali ne öyle? Ay inanmıyorum. Hep çamur yapmış ya. Yusuf Arda sen de mi yaptın?
Yok.
Bak abi yapmamış Zeynoş ama sen çamurdan batırmışsın her tarafını ya. Ayakların, ellerin, her tarafın çamur olmuş.
Disney.
Derhal yıkıyorsun.
Hayır.
Evet derhal yıkıyorsun.
Hayır.
O şekilde eve gidilmez bak.
Hayır.
Hadi canım, hadi tatlım.
Hayır. Ne?
Zeynoş, bu ne ağacı biliyor musun?
Karpuz ağacı.
Evet, bakın burada karpuz var arkadaşlar. Bir tane burada, bir tane burada. Bunlar yuvarlak değil ama bunlar uzun karpuz. Ve daha olmamışlar minnacıklar.
Evet. Evet.
Büyüyecekler. Sonra da Zeynoş bunları.
Yiyeceğim.
Evet. Ay, kimin civcivi bu Yusuf Arda ya?
Anne, anne bunun civcivi annesi anne e, yukarıda.
Yukarıda mı?
Hı hı.
Ay keşke ayırmasaydın annesinden ya.
Anne e, bu en büyüğüydü, en büyüğü. Neyse ki tamam.
Ay daha yeni doğmuş bunlar Zeynoş. Bunları nereden buldunuz? Havalı mı bunlar?
Anne evet.
Ay çok tatlılar ya.
Anne kan.
Hoş baksana şurada bir kedi var. Uyuyor ama ya.
Aa,
Ay gözleri de masmaviymiş. Gel gel gitme.
Hayır gideceğim.
Orası uçurum düşersin sen. O gitsin sen karışma. Zeynoş sen niye tavukları kovalıyorsun? Zeynoş köye geldiğinden beri tavuk kovalıyor. Bak oradan da eşek gidiyor. Aşağıdalar bak hepsi aşağı indiler. Gelin gelin. Tavukların, ondan sonra horozların, eşeklerin peşine vermişsiniz ya. Zeynoş bak orada inek var gördün mü?
Aa!
<laughs> Baksana bir. Kırmızı inek.
Eve doğru geliyor.
Yok yok gelmez buraya. O gidiyor sahibini biliyor. Gel gel içeri gel. Ha niye gidiyorsun şimdi?
Hayır.
Korktun kaçtın geldin içeri.
Aa.
Gel yine gelir bak ha.
La la.
Zeynoş ne yapıyorsunuz siz burada çeşmede?
Oyun oynuyorum.
Aa Miraç'la birlikte bunlar burada çeşmeye gelmişler.
Anne biz de oyun oynuyoruz.
Arabalarına su dolduruyorlar.
Su geliyor mu?
Yusuf Arda sen ne yapıyorsun?
Anne suyla oynuyorum.
Engelleme anneciğim suyu. Onunla bahçe suluyorlar biliyor musun?
Anne.
Çık oradan
Evet.
Hayır öyle değil böyle.
sen. Hadi gelin artık.
Bak bir
Hayır.
Soğuk üşürsünüz bak.
Oraya bak. Hayır.
Tamam siz bilirsiniz.